İdeal Finans'tan herkese merhabalar. Evet sevgili dostlar, müthiş bir kapanış yaptık. Gerçekten güzel bir kapanış yaptık. Şimdi baktığımız zaman on bin elli dört seviyesindeyiz. Bu güzel bir seviye. Niye diye sorarsanız çok basit bir cevabı var. Sevgili dostlar, bakın şu kırmızıyla gördüğümüz, bakın şu kırmızıyla gördüğümüz sekiz günlük ortalamanın üzerinde ilk kez bir kapanış yaptık. Ne zamandan beri? Sevgili dostlar, hemen söylüyorum. yirmi üç Temmuz'dan sonraki neredeyse ilk sekiz günlük hareketli ortalama üstünde kapanış. Bakın burada sevgili dostlar sekiz günlük ortalama üzerinde yarın da kalabilirsek, bakın yarın kapanışı sekiz günlük ortalama üzerinde yaparsak, yani dokuz bin dokuz yüz seksen altı üzerinde yaparsak fiyatın gidebileceği yer on bin üç yüzlere kadar olabilir. Ve eğer ki on bin üç yüzler gelirse, bakın çok net ifade edeceğim. Burada sevgili dostlar gerçek bir savaş göreceğiz. on bin üç yüzler. Neden? on bin üç yüzler sevgili dostlar, bakın şu alçalan trendin direnç noktası. Yani bu şu anlama gelir. Eğer ki on bin üç yüzün üstüne fiyat geçerse artık sevgili dostlar yirmi iki Temmuz'dan beri devam eden alçalan trendin baskısının üzerine çıkmış olacağız. Yani bu düzeltme hareketinin belki de sonuna yaklaşacağız Ağustos'un son günlerinde. Bakın gayet net anlattığımı düşünüyorum. Demek ki dokuz bin dokuz yüz seksen altı üzeri, yani sekiz günlük hareketli ortalamanın üzerinde kalıcılık iyi. on bin üç yüze kadar gidiş beklerim. on bin üç yüzün de üstüne geçer ve orada kalırsa işte sevgili dostlar burada çok acayip şeylere yol açabilir bu durum. Orayı sonra konuşacağız. Bakın orada da hedefler vermeye başlayacağım. Yeter ki on bin üç yüz seviyesine buraları geçebilirim. Yani endekste güzel bir gün geçirdiğimizi söyleyebilirim. Peki dolar taraflı grafiğimize bakmadan önce bir de sevgili dostlar indikatörüme bakmak istiyorum. Şimdi indikatörümde satıcı tarafının aşağı yönlü bir gidişi var. Bakın aşağı yönlü bir gidişi var. Ancak alıcı tarafının da bakın yukarı doğru bir ivmesi henüz gelmedi. İşte on bin üç yüzde sevgili dostlar, on bin üç yüzde bana soru işareti bırakan yer bura. Yani şu yeşiller sevgili dostlar, şu kırmızıların üzerine çıkmalı ki bence on bin üç yüzleri aşabilelim. Ama şu an bakın aralarında epey fark var. Yani yeşiller kafayı bir yukarı kaldırmadı. Bakın şurada olduğu gibi yeşillerin yukarı geçmesi lazım.
İşte bu bende soru işareti yaratıyor. Yani on bin üç yüzlere geldiğimizde bu indikatöre göre sevgili dostlar sanki yine bir aşağı baskı yiyebiliriz gibi bir plan benim masamda yüzde elli bir ihtimalde önde. Yani bana sorarsanız on bin üç yüz üzerinde kalıcı olacağız mı endekste? Benim her zaman kullandığım indikatör şu an ala geçmedi. Ve on bin üç yüz gibi çok önemli bir noktada indikatörümden destek görmüyorsam yüzde elli bir ben on bin üç yüzün geçilemeyeceği tarafında olurum. Ha, geçilebilir mi? Geçilebilir. İndikatör yanılabilir mi? Yanılabilir. Özetle on bin üç yüz üstü güzel, on bin üç yüzün altı baskı sevgili dostlar. Artık trade'lerinizde ya da yatırımlarınızı yaparken buna göre düşünebilirsiniz. Yani bu, e, şey, e, stratejiniz içerisinde, bu bilgi strateji içerisinde mutlaka yer almalı. Şimdi dolar taraflı grafiğimize gelelim. Dolar taraflı grafik çok önemli. Sevgili dostlar, bakın şöyle bir yükselen trendim var. Epeydir devam ediyor. Bakın e, Haziran iki bin yirmi üçten beri dolar bazlı olarak biz yukarı doğru gidiyoruz. Ve bu yukarı gidişte sevgili dostlar bakın, e, son günlerde tabii ki endeksin de hızlı düşüşüyle burada destek noktasına yaklaştık. Bakın desteğe bir temas yok. Şu beyazda gördüğümüz bir desteğe temas yok. Ama bu desteğe doğru yaklaştık. Bakalım bu desteğe temas edeceğiz mi? iki yüz seksen sekiz buçuklar. Eğer ki bu desteğe temas edip yukarı vurursak sıkıntı yok. Ama bu destekten aşağı sarkarsak önce iki yüz seksen dört dolarlar, sonra da iki yüz altmış yedi buçuk dolarlara kadar baskı alırız. Tabii bu durumda yükselen trendde dağılmış olur yani. Darma duman olur. E, öyle bir vaziyette tabii ki bunun gerçekleşmesini istemiyoruz. Peki devam edelim bakalım hisselerimizde. Yiğit Akü. Şimdi ben Yiğit Akü ile alakalı bak Yiğit Akü ile alakalı bir özel analiz yaptım. Buradan e, özel analiz yapmamı isteyen katıl üyemize de selamlar olsun. Şimdi o hissenin altına saçma sapan yorumlar geldi. Bana akıl veren. Şimdi ben bu piyasanın içerisinde yıllardır varım. Bir tek bu piyasada da yokum ben. Ben bir sürü piyasa, Amerikan borsasında, emtiada, coinlerde yıllardır var olan bir insanım. Ve bana burada e, komik, komik yorumlar geldi. Şimdi ben orada ne dedim? Ben orada şunu dedim. Dedim ki Yiğit Akü, açın bakın, eski zirvesine altmış bir altmışa gidebilir.
Ben bunu videoda söyledim. Bana dediler ki cezası var. Sen işte hisse anlatımı yapıyorsun, araştırmıyorsun. Araştırmadan hisse anlatma. Tabii ki bunlar arasında iyi niyetli arkadaşlar vardı. Kendilerini ben biliyorum. Zaten benim abonelerim sık sık da zaten yorum atıyorlar. Ancak sevgili dostlar orada e, saygı sınırlarını aşan kişi ve kişilere sadece bu yorumum. Tabii ki eleştiri her zaman kabulüm. Bu konuda hiçbir sıkıntım yok. Sözüm de meclisten dışarı. Şimdi bakın mükemmel bir hareket. YİĞİT AKÜ bilançosunu falan açıklamıştı. Gayet iyi şeyler görmüştük oralarda. Bilançoyla alakalı da yorumlar yapmıştım temel taraflı. Bakın sevgili dostlar, Fibonacci'lerimi dağıtmıştım. Dedim ki altmış bir altmıştan geri dönmüştü. Tekrar altmış bir altmışa gidebilir. Neden? Yükselen trend devam ediyor. Yükselen trende tekrar temas edip buradan desteğimizi alıp yukarı gidebiliriz. Hadi buyurun. Hadi buyurun. Devasa bir aşağı gidiş. Yükselen trendten desteğini aldı. Yükselen trendten ve aynı zamanda bizim burada Fibonacci sıfır altı yüz on sekizimiz kırk dokuz yetmiş sekiz, bakın milimetrik temasla oradan desteğini aldı ve nereye kadar gitti? Eski zirvesine kadar gitti. O zaman neymiş? O zaman neymiş? Sevgili dostlar, temel taraf birçok şeyi anlatsa da her şeyi anlatmaz. Demek ki cezalı hisseler de eski zirvelerine tekrar gidebilirmiş. Öyle değil mi? Bakın burada açık ve net, birkaç gün önce zaten analizini yaptım. Oradan da izleyebilirsiniz. Şimdi Yiğit Akü'ye tekrar bakalım. Ne yapabilir bundan sonra? Şimdi sevgili dostlar bakın. Fibonacci bir altı yüz on sekiz altmış bir altmışa geldiğinde, geldikten sonra hop satış yedi. Bak satış yedi. Doğru. İki kere altmış bir altmışa gitti. Şimdi Yiğit Akü'ye tekrar girme planı olanlar ne yapmalı? Ben olsam ne yapardım? Sevgili dostlar altmış bir altmış üzerinde kalıcılık olmaz ise, bakın çünkü iki kere oradan büyük satış yedi. Olmazsa bu hisseye girmek bence mantıklı değildir. Ama altmış bir altmış üzerine geçer, orada kalırsa, daha önceki videoda da söyledim, makro hedeflerinden bir tanesi yetmiş üç kırk beş, buraya doğru yol alabilir. Bak iki taraflı da analizini yaptım. altmış bir altmış üstünde kalıcılık güzel. Altındaysa bence riskli alanda. Bu kadar açık ve net analizimi yapıyorum. Durum bu. Aşağılara giderse destek alacağı noktalar nere? Bence elli iki T L'ler. elli iki T L'lerden bir destek görebilir. Hem Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı seviyesidir, hem de yükselen trend desteğidir. Bakın açık ve net. Ama elli ikilerin falan altına iner orada kalırsa sevgili dostlar bu yükselen trend bitmiştir. Bitmiştir. Girişler son derece şahsi fikrimdir. Yatırım tavsiyesi olmadan riskli olacaktır. Durum bu.
Şimdi gelelim Bin Yatırımlar Holding'e, bakalım ne yapmış. Bakın iyiden iyiye bir zorlama var. Yani bugün endeksin güzel, evet kısa vadeli güzel hareketi. Binho'yu da şöyle bak yukarı doğru zorluyor ama karar henüz verilmemiş. Bak karar henüz verilmemiş Binho'da. BINHO sekiz günlük hareketli ortalamasının üzerine çıkamamış. dört yüz on üç yirmi sekiz. Çok yakınında. Ve şu alçalan trendinde üzerinde henüz kalamamış. Yarın göreceğiz. Bakın bizim bir geri sayımız vardı. Bu hafta geri sayım da son. Biliyorsunuz. Ayın yirmi üçü son. Bugün yarın belli olacak artık. Yukarı mı gidiyoruz? Aşağı mı gidiyoruz? BINHO bizlere gösterecek bu hafta sevgili dostlar. Bakalım ne olacağız. Gelelim Entra'ya. ENTRA yataya bağladı. Bak en azından aşağı gitmiyor. Ha iyi mi? Aşağı gitmesine göre iyi ama bakın sekiz günlük hareketli ortalamasının altında. dokuz buçuk. dokuz buçuğun üstüne çıkması lazım. ENTRA dokuz buçuk. Bunun üstüne çıkarsa bir ivmeyle dokuz doksan ikiye kadar gidebilir. dokuz doksan iki önemli bir direnç noktasıdır sevgili dostlar. Bak dokuz doksan iki geçilirse çünkü bambaşka bir noktaya gideceğiz. Entra'yı artık kaç kere yorumladım, çok söylüyorum. dokuz doksan iki Entra'nın en önemli seviyesidir. Bura geçilirse on otuzlara kadar gidebilir. elli beş günlük hareket ortalama. Zaten elli beşi de geçerse önünün ben biraz daha açılıp şöyle nereye gidebilir sevgili dostlar? on seksen dörtler, on birler buralara doğru ENTRA yolculuk yapabilir ama önce dokuz buçuğu geçmesi lazım. Sonra da dokuz doksan ikiyi. Bunların üzerinde kalıcı olması lazım. Gelelim kontrolmatik. <laughs> Çok acayip değil mi? Bak. Çok acayip. kırk yedi T L'ler. Üstüne basa basa. Üstüne basa basa söylüyordum. Burada bir şeyler yapılmalı. kırk yedi T L bakın. kırk yedinin altına inersek kırk bir yirmilere kadar gidebiliriz diyordum. Bugün ne geldi? Tavan geldi. Bugün tavan geldi. Nereden? Bakın hop burada bir dip var. Tekrar burada dip yaptırdılar. Yukarı burada. Güzel. Bak güzel. Hakikaten burada tavan hareketin gelmesi kontrolmatikte çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çünkü bakın ertelenen bir Golden Cross'u vardı. Bak ertelenen bir Golden Cross'u var. Yani şu sarının şu turkuaz renkli çizginin üstüne geçmesi lazım. Bunu yaparsa fiyatlar yukarı gider arkadaşlar kontrolmatikte. Bak yukarı gider. Şu alçalan trendi falan filan follofoş eder yani. Şu alçalan beyazı göre. Yürür gider. Şimdi buna yönelik güzel bir adım attık daha. Daha Golden Cross kesin gerçekleşecek durumunda değiliz. Ertelendi. Bak ertelendi.
Ama önümüzdeki günlerde de yukarı doğru bir hareket gelirse ben şöyle altmış üç buçukları falan geçebileceğimizi düşünüyorum orta vadeli olarak sevgili dostum. Bakın burada sekiz günlük hareketli ortalamasının da üstünde elli, elli sıfır sekiz. Yani bunlar güzel sinyaller. sekiz günlüğün üzerinde hayat var. sekiz günlük hareketli ortalamanın altında da hiçbir şey yok. Zarar var. Shortçu kazanır o zaman. Shortçuysan yaşarsın tabii. O ayrı. Her neyse devam edelim. Altınay. Güzel. Yeşil en azından yani. Yeşil olmamız güzel bugün. yüz altı T L seviyesinde kapanış yaptık. beş günlük hareketli ortalama bir ok yollamış. Oradan büyük bir satış. Sevgili dostlar burada Altınay yüz dokuz nokta sekiz. sekiz günlük hareketli ortalama bunun üstüne geçmesi lazım. Ki şu alçalan trende bir atak yapsın. Bak şu yeşille gördüğümüz. Bu alçalan trende atak yapmamız lazım. Bunun üzerine geçmemiz lazım. Geçersek o zaman yeni zirvelere gideriz. Aksi takdirde sevgili dostlar baskı devam eder. Benim burada önemli bir toplama alanım olabilir. Bak şahsidir bu. Yatırım tavsiyesi olmadan. doksan sekiz yirmi ve doksan iki seksen beş seviyeleri önemli destek seviyeleri olma adaylarıdır. Hocam doksan sekiz yirmi geldi hemen alayım mı? Ya bir dur. doksan sekiz yirmi üzerinde bakalım kapanış verecek mi? Yarın da orada kapanış vereceğiz mi? Arka arka iki üç gün kapanacak mı orada? O zaman tamam. Paramın belli bir kısmıyla, altınaya ayırdığım kısmıyla alırım. Ama doksan sekiz anlık geldi hemen alayım mı? Ya bir dur. Ne acelem var ya. yüzde beş, yüzde sekiz, yüzde on kaçır gitsin bir şey olmaz. Sen paranı bu kadar büyük risklere atma. doksan iki seksen beş geldi hemen alayım mı? Dur. Bir bakalım orada kalacak mı? Buraya kadar geldi. Buradan destek alıp kafasını yukarı kıracak mı? Bir bekle. Birkaç gün bekle. iki üç gün dur. Değil mi? Bunlara dikkat etmek lazım. Peki gelelim Fonet'e. FONET de yeşil. FONET de yeşil ama bak o da Altınay gibi. Yani beş günlük ortalamasına bir ok. Hop satış sekiz günle yaklaşamamış bile. Bak on dokuz elli bir. on dokuz elli birin üstüne geçmesi lazım. Aksi takdirde FONET gidecek on yedi T L'lere. on yedi T L'ye falan gider yani. on dokuz buçuğun üstüne bir an önce çıkmamız lazım. Çıkamazsak sıkıntı. Açık ve net bak. Teknik bunu söylüyor. Bunu ben söylemiyorum. Ha, bu analizi herkes yapar bu arada. Koy grafiğine sekiz günlük ortalamayı. Bak takip et. Bu kadar basit. sekizin üstündeysen yürür. sekizin altındaysan yürümez. Açık ve net. Ya şu analizi yapmak için müthiş bir zekaya sahip olman gerek yok. Sadece disiplin, teknik disipline ve bilgiye sahip olacaksın. Bu kadar. Yani atla deve yok burada. Devam edelim bakalım PATEK. PATEK ne yaptı?
<laughs> elli beş tutuyor bak. Güzel yani şu sarıyla gördüğümüz elli beş günlük hareketli ortalamaya geldi, avucuna oturttu bak. E, fiyatı avucuna oturttu. Bu güzel. sekiz günlük ortalama üstüne iki gündür kalmaya çalışıyoruz. Kalamıyoruz. seksen sekiz T L, seksen sekiz doksan dört özür dilerim. seksen sekiz doksan dördün üzerine bir geçse yürüyecek. Çünkü elli beş destek oldu bak. Ama geçemezse yürümez. Açık ve net sevgili dostlar. seksen sekiz doksan dört takip edilmesi gereken bugünün fiyatıyla sekiz günlük ortalamadır. Gelelim Cante'ye. Gün içerisinde ara ara baktım. Yeşilde hop güzel. Güzel artı bir. sekiz günlük ortalama bir yetmiş dört, fiyat da bir yetmiş dört. Bak yukarı git işte. Buradan yukarı git. Buradan yukarı gidersen gidebileceğin noktalar bir seksen yediye kadar yolu var. Yani baktığın zaman yüzde olarak yüzde sekiz falan yani. yüzde sekiz de Cante'de fena değil. Cante'de yüzde sekizi yakalayan öper başına koyar yani. Baktığın zaman. sekiz günün üstünde kalsın bir yetmiş dört. Aksi takdirde bu aşağı yönlü baskı devam eder. Ve her zaman söylediğim gibi iki on dört e, aynı e, hangi hissede vermiştik onu? ENTRA. Entra'daki o önemli seviye, bahsettiğim önemli seviye burada da iki on dörttür arkadaşlar. iki on dördün üstü cennet, altı cehennem. Açık ve net. Devam edelim Limak. Bakalım Limak ne yapmış bugün? Yani, yani çok büyük bir hareket yok burada da. Ama sekiz günün altına kaymış. Hani o biraz sıkıntı ama gün içerisinde bakın fiyat yirmi beş, yirmi beş liranın, yirmi altı liranın sınırına falan dayanmış. Oradan bir satış yiyoruz. Yani net bir satış gelmiş tahtada burada. Ee, yükselen trend devam ediyor mu? Evet. Yükselen trend devam ediyor. Bizim marjımız yirmi üç elliye kadar. yirmi üç elliye kadar bu hareket baskı alması normaldir. yirmi üç ellinin altında sıkıntıya girebiliriz. Burada sekiz günlük ortalamanın bir tık altındayız. yirmi dört doksan altı sekiz günlük ortalama. Fiyat yirmi dört seksen sekizde kapanış yaptı. Bunun üstüne çıksın. Çok yakın zaten. Hani çıkabilir. Ee, yukarıda yirmi altı kırk sekiz direnç seviyemiz var. Bakalım orayı geçebileceğiz mi yani? Limak'ta aranması gereken yakın vadede yirmi altı kırk sekizlerin falan geçilmesi. Geçilemezse sıkıntı açıkçası. Gelelim Miatek'e. Ateşle oynama, ateşle oynama şarkısı bile var. Bak iki yüz otuz üç tutuyor bak. <laughs> Yani son kale. Hani elinde MIATK olan şu an sevgili dostlar teknik analize öpüp başına koysun. O derece yani. Yani iki yüz otuz üç günlük hareketli ortalama Hocam niye iki yüz günlükte değil de iki yüz otuz üç günlük? Herkes iki yüz kullanıyor. Ben kullanmıyorum. Nedenini söyleyeyim. Sevgili dostlar, ben hareketli ortalamalarda altın sayıları kullanıyorum. Fibonacci serisine. Açın Fibonacci serisine bakın. Benim ortalamalarım onlar. beş ve sekiz de bunlardan bir tanesi. elli beş de bunlardan bir tanesi. Bakın buradan destek. Gel kardeş burada elli iki T L'nin üstüne çık. elli iki T L hem Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı en önemli seviyesi, hem de bakın hem de sekiz günlük hareketli ortalama. Yani elli ikinin üstüne çıkarsa win-win. Her taraftan kazanır. elli iki hayali, hayati. Bunu üstüne basa basa söylüyorum. elli ikinin de üstüne çıkamazsa baskı devam eder. Nereye kadar? iki yüz otuz üç günlük ortalama kırk dokuz yetmiş sekiz, buraya kadar baskı devam eder. Bakalım. Ha, ilerleyen süreçte eğer ki yukarı doğru gidilmezse bakalım bu iki yüz otuz üç günlük hareketli ortalama tutabilecek mi? Yani çünkü onun da bir sınırı var. Kardeşim ben burada bir haftadır iki haftadır tutuyorum da nereye kadar? Onun da bir direnci var. Bakacağız, göreceğiz yani. Yaşayarak göreceğiz bunları. Kimse bilemez. Tahta yapıcı değilsen, şarlatan değilsen bu konu hakkında yorum yapamazsın. Gelelim Agrot'a. Geri sayımız biliyorsunuz on bir Eylül'de bitiyor burada. Sevgili dostlar bakın alçalan trend baskısı devam ediyor. Aşağıda desteğimiz on altı kırk ikiler. on altı kırk ikiye kadar çekilmeler olabilir. Niye? Niye çekilme olabilir? Çünkü beş ve sekiz günlük hareketli ortalamanın altındayız. sekiz günlük hareketli ortalama on sekiz on üç, on sekiz on üçün üzerinde kalıcı olamadığı sürece on altı kırk ikiye doğru baskı bence devam eder. Bence devam eder. Ve eğer ki sevgili dostlar bakın burada on dokuz T L'lerin üzerinde de kalıcılık sağlayabilirse o zaman önü açılır. Yani alçalan trend baskısından kurtulur. Belki de eski zirvelerine doğru yol alabilir orta ve uzun vadeli olarak. Peki devam edelim bakalım. Bir sonraki hissemiz REEDR. Hop geldik. Trend desteğini de yeşil yaktık. Bak Cuma kapanışında dedim ki REEDR ne yap et yeşili yak. Pazartesi yani bugün için söylemiştim. Yeşili yak dedim. Kuvvetli bir yeşil gelmedi. Bak kuvvetli değil. sekiz günlük ortalamanın altında, beş günlük ortalamanın altında yüzde birlik yeşil. Bak bu beni korkutuyor hala. Bu beni hala korkutuyor. Yani bir an önce otuz dört altmışın üstüne geçip hatta ve hatta şu yeşille gördüğümüz alçalan trendin de ve otuz altı otuz yedi T L'lerin de üstüne çıksa tadından yenmez. O zaman bu ne anlama gelir? Evet burası bir dipti. Bu dipten kurtuldum anlamına gelir. Yani net bir dip hareket yapmış olur. Böyle bir durumda REEDR sevgili dostlar. Yani şu an yine birazcık ateş hattında. Yani buraların üstüne çıkması lazım ki asıl yükseliş trendini başlatsın. Eski yükseliş, e, yükseldiği yerlere doğru gitmeye çalışsın. Evet sevgili dostlar bugünlük bu kadar. Yarın görüşürüz. Hadi hoşçakalın.